Merhabalar. Atakum sahilinin en güzel panoramik deniz ve şehir manzarasına sahip dairelerinden bir tanesinin anlatımı ve sunumuyla sizlerle birlikte olacağım bugün.
At night, I've been haunted by the past nights. I remind you of the bad times. I've been blinded by the gaslight. I've been blinded by
325 metrekare sizlere net kullanım alanı sunan 5+2 sahile birinci bina Türk İş'te bulunan dairemizin anlatım ve sunumunu Coldwell Banker Park Gayrimenkul Ofisi'nden çok kıymetli mesai arkadaşım Ömer Bey ile birlikte gerçekleştireceğiz. Türkçe sunumları ben, Arapça sunumları Ömer Bey gerçekleştirecek.
أهلا وسهلا بكم زبائننا الأعزاء، اليوم جبنا لكم شقه مميزة، شقه على الساحل مباشرة مطابقه لشروط الجنسية، شقه طابقين، مساحة استخدام صافية 325 متر. راح نسوي الفيديو مالتها أنا واستاذ تنجاي من شركتنا شركة كولدويل بانكر بارك العقارية. راح يسوي بالتركي، أنا راح أسوي بالعربي. يلا ويانا نفتر بالشقه.
Dairemiz çok da yeni olmayan bir binamızda bulunuyor. Fakat dairenin içi tamamen tadilat görmüş bir daire. A'dan Z'ye su tesisatından tüm ıslak zeminlerine, parkesi, kapısı, tüm detayları tamamıyla değiştirilmiş, yenilenmiş bir daire. Ve içerisinde gerçekten birinci sınıf malzeme, yani her şeyin en iyisi kullanılmış. Bütün klimaları Viessmann ya da kalorifer petekleri bu sektörde kullanılabilecek en kaliteli malzemeden üretilmiş bir daire tadilatı gerçekleştirilmiştir.
الشقة عمر البناء مالتنا مو كلش جديد، شقة قديمة، لكن الشقة من الداخل مسوي لها تعديلات مميزة من صدق. يعني الباركية، الأرضية، كل شيء مختاري بعناية ومصممة من خلال مهندس معماري. مثلا السبالت ماركات معينة، التدفئة من أجود الأنواع مسويها. ال Klimalar hangi markaydı؟
Viessmann.
السبالت ماركة فايزمان، ماركة ألمانية.
German brand.
<laughs>
Dairenin biraz konum özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Yiğit Bey size montajda da tabii hem drone çekimlerini gösterecek hem de aynı zamanda dış çekimlerde de anlatacak dairenin bulunduğu lokasyonu. Türk İş'te sahile birinci bina konumunda bulunuyor dairemiz. Zaten bütün deniz evlerinden başlayıp körfeze kadar bütün manzarayı, şehrin ve sahilin manzarasını panoramik olarak kesintisiz görebiliyorsunuz.
شوية خلينا نسولف لكم على الموقع مال الشقة. الشقة صايرة تركش على الساحل مباشرة، من البالكون ومن السطح تقدر تشوف دنيز ايفلري وتشوف الكلية.
Özellikle Samsun'u biraz yabancı olan, Atakum'u çok da iyi tanımayan, bizi yurt dışından ya da İstanbul, Ankara gibi farklı şehirlerden takip eden izleyicilerimiz için de biraz bu bölgeyi anlatmakta fayda var. Atakum sahili gerçekten Karadeniz'in sosyal anlamda hem yeme içme alanları hem de eğlence hem de sportif faaliyetler anlamında gerçekten en aktif olan sahillerinden bir tanesi. Kesintisiz sadece 12 kilometrelik bir bisiklet yolumuz var bu sahilde.
Kaç kilometre?
12 kilometre.
12.
Deniz evlerinden başlayıp Körfez'e kadar devam eden.
اللي ما ساكنين بسامسون، اللي أول مرة، اللي ما جايين العفو الاتاكوم، ساحل اتاكوم من على البحر الأسود يعتبر من أفضل أنواع، من أفضل السواحل، مشهور كلش دائما مال الدراجات، ركوب الدراجات تقريبا 12 كيلومتر يبدي من دنيز افلري لحد منطقة كورفس. الكافيهات، الأماكن مال ونسه كلها موجودة على الساحل.
Tüm büyük şehirlerde İstanbul, Ankara, İzmir'de, bu arada Samsun da bir büyükşehir belediyesidir. Bulabileceğiniz tüm markaları örnek veriyorum. Çok yakında Happy Moons da açılıyor burada. Hunger, Starbucks vesaire gibi hani aklıma gelebilecek tüm yeme içme alanlarını, sosyal faaliyet alanlarını Atakum'da rahatlıkla bulabilirsiniz.
قبل شوي أستاذ تونجاي دا يقول لكم شوي على الساحل، على الماركات الموجودة بالساحل. الماركات اللي قصدي بيها الكافيهات، كل أنواع الماركات، كل يعني اسطنبول مثلا، ازمير، المحافظات الكبيرة، كل أنواع الماركات تلقوها بيها، مثلا ستاربكس، The Hunger، The Happy Moons. Happy Moons عن قريب راح يجي. يعني الأماكن اللي خلينا نقول اللي تونسون بيها، اللي تقضون بيها أوقاتكم الحلوة ويا العائلة، كلها تلقوها على الساحل هنا بساحل اتاكوم في منطقة سامسون.
100 metre genişliğinde Kaliforniya sahili gibi bir kumsalımız var. Burada gerçekten yaz aylarında çok keyifli, en az 3 ay süren bir yaz deniz sezonumuz var burada. Hemen onun bitişiminde bir yürüyüş yolumuz var. Hemen bitiminde bir bisiklet yolumuz var. Ve sahil tamamen ağaçlandırılmış, peyzajı gerçekleştirilmiş ve bu daire bu sahilin tam önünde bulunuyor. Denize, kumsala, sahile birinci bina. Tek yönlü, tek araç geçişi sağlayan bir yol var ve sonra hemen bizim dairemiz geliyor burada.
هنا تونجاي بي يشرح لكم شوية على الساحل مالتنا شلون صاير ساحل وساحل رملي للسباحه بالصيف. راسا فوقه شريط مال مشي، فوقه شريط مال بايسكلات، فوقه شريط واحد مال سيارات. راسا مباشرة العمارة صايرة مطله كلها على البحر. هذا ممكن يعني تشوف البحر لحد روسيا.
Yani kısaca ailenizle, sevdiklerinizle çok keyifli zaman geçirebileceğiniz gerçekten güzel bir yaşam alanı, güzel bir semt Atakum. Dairemizin özelliği, özellikle bulunduğu lokasyon saydıklarımı gerçekleştirebileceğiniz çok iyi bir hayat, yaşam tarzı sunacak sizlere.
Tuncay Bey, isterseniz bir gezdirelim evi.
Evet. Bunu açıklamadın ama. Daha önce açıklamıştım belki de.
Açıkladım ben bunu.
<laughs> Peki.
<laughs>
Yiğit Bey, biz bunları anlatırken montajlarda size gösterecek. Bu içinde bulunduğumuz salonda çok güzel şöminemiz var. Alt bölümde iki tane balkonumuz var. Burası açık mutfağımızın ve giriş holümüzün, salonumuzun, yemek masamızın bulunduğu bölüm. Yine mutfak detaylarını Yiğit Bey siz alırsınız. Hemen mutfağımızın yanında bir tane de balkonumuz bulunmakta.
هنا المدخل مال الشقة، الهول خلينا نقول، هنا راسا تفوت على اليسار المدخل المطبخ وغرفة الطعام، وهيك مسوي لك همينة فد منطقة مال جلوس على البحر بصف راسا بالكونة خلينا نقول صغيرة ممكن نوعا ما مطلة على الساحل. طبعا هاي أستاذ راح لكم إياها بالتصوير.
Eminim bu montaja kadar olan bölümde Yiğit Bey siz mutlaka drone'la ya da dış çekimlerle şöyle dış manzarayı bir göstereceksiniz ama şöyle hafif kadrajı çevirip ben şöyle bir dışarıyı da, bugün Atakum'da gerçekten pırıl pırıl bir gün.
Aynen.
Burası salonumuzun olduğu bölüm. Dün kar yağıyordu. 0 dereceydi hava, hatta tutmuştu biraz yüksek kesimlerde. Bugün de pırıl pırıl sahilde yürüyüş yapmak için harika bir gün. O zaman devam ediyoruz gezmeye. Alt bölüm yatak odamızdayız. Bu yatak odamızda bir giyinme odamız var, bir ebeveyn banyomuz var. Giyinme odamızdaki tüm mobilyalar kalacak. Yine ebeveyn banyomuz da bir ebeveyn banyosu için oldukça geniş, yaklaşık sizlere 10-12 metrekare civarında bir alan sunuyor.
احنا حاليا بالغرفة اللي بالطابق الجوا، غرفة من صدق كبيرة، يعني بيها غرفة ملابس، غرفة تبديل، وبيها حمام ماستر، حمام كبير 12 متر مشيله.
12 metrekare.
12 متر الحمام مال الغرفة. وهاي ويانا زوزو قاعد تلعب.
<laughs> Zuzu'yu daireye dahil değil, vermiyoruz bu arada.
Öyle mi?
Yok, vermiyoruz. Şeyler, giyinme odası mobilyaları dahil, Zuzu hariç. Yine Yiğit Bey, burada yatak odasında bir balkonumuz daha var. Her odada klima olduğunu söylemiştik. Yine iç çekimlerde klimaları da gösterebilirseniz montajda çok sevinirim. Hadi geçelim diğer odalarımıza.
Bir saniye.
Pardon.
Burada كل غرفة بيها split، وبعد اكو هنا بالكونة همينة مطلة على المجمع. Tamam.
Evet, dediğim gibi bu daire tamamen tadilat görmüş bir daire. Özellikle Yiğit Bey, yani ayrıntılı çekimlerle şu kalorifer peteklerimizi de işte bu taş duvarlarımızı da göstermenizi rica edeceğim sizden.
طبعا الشقة قلت لكم مصممة من قبل مهندس معماري، يعني حتى التدفئة مالتها مصممة بغير شكل. هذه راح يرى لكم إياها، حتى كل تفصيلة مالتها، حتى الحائط شلون مصمم وشلون مسوي له التغليف مالته.
Alt bölümde bir odamız daha var. Burada küçük bir odamız var. Burayı eğer yani küçük bir çocuğunuz varsa bakıcı odası olarak da kullanabilme şansınız var.
هنا بالطابق الأسفل همين اكو بعد عندنا غرفة صغيرة، يعني تقدر تعتبروها غرفة طفل، أو مثلا خلينا نقول طفلة إذا خدامة، أو مثلا للمساعدة مع الطفل، ممكن تصير غرفتها.
Evet, alt tarafı anlattık. Burada giriş bölümünde bulunuyoruz. Asıl bu dairenin en keyifli olan bölümüne üst kata çıkalım.
احنا طبعا هسه حاليا بالمدخل، راح نصعد هسه لي فوق أحلى شيء بالشقه. <laughs> Tuncay Bey bayağı hızlı gidiyorsunuz.
Aynen. Üst kat holdeyiz. Burada iki tane yatak odamız, bir tane çalışma odamız, terasımız bulunmakta. Teras bir tanesi kapalı, bir tanesi açık teras olarak sizlerin kullanımına sunulmuş vaziyette. Yine evin çeşitli bölümünde yüklük olarak kullanabileceğiniz, depo olarak kullanabileceğiniz oldukça fazla sayıda bölümlerimiz de mevcut.
احنا حاليا بالطابق الفوق، بهذا المدخل خلينا نقول ال entrance مال الطابق الفوق. اكو بيه غرفتين نوم وغرفة مكتب وبانيو ثاني يم الغرف. هنا من جهة اليمين راح اوريكم إياها تراس مغلف بالجام وتراس مفتوح.
Burada çalışma odayı göstermek istiyorum size, çalışma odasını. Çalışma odamızı gördük. Yatak odalarımızı geçelim. Sonra en eğlenceli, en keyifli alana, teraslarımıza geçeceğiz.
هنا شفت هسه غرفة المكتب، راح نروح للغرف النوم. <laughs>
Abi unutuyorum ya. Yatak odalarımızdan bir tanesindeyiz şu an. Kalktığınız andan itibaren açık terasa bakıyor bu yatak odası. Karadeniz'in masmavi görüntüsüyle uyanıyorsunuz, gününüze başlıyorsunuz.
هنا بهاي الغرفة موجودة على السطح المفتوح، يعني تقعد الصبح هنا بوجهك رأسا على البحر الأسود.
Evet, diğer odamıza geçelim. İkinci odamız üst kattaki diğer odamıza nazaran biraz daha büyük bir oda. Burada bir balkonumuz da var.
احنا هسه حاليا بالغرفة الثانية بالطابق الفوق، شوي أكبر من الغرفة اللي قبل شوي شفناها، مع بالكونة موجودة بيها. Pardon.
<laughs> Önemli değil. Son olarak banyo tuvaletimizi gösteriyoruz. Ardından da çok keyifli yerlere, terasımıza geçeceğiz.
هسه راح نروح وراها للبانيو مال الطابق الثاني، وراها للتراس، وننهي الفيديو ان شاء الله وياكم.
Tabii Zuzu da bize eşlik ediyor. Zuzu'yu kaçırmayalım. Zuzu. Evet, en keyifli alana doğru geçelim.
يعني من صدق أحلى شيء بالشقه هو هاي الجزئين.
Aslında burada bizim anlatacağımız çok da fazla bir şey yok. Çünkü Yiğit Bey'in çektiği görüntüler, drone görüntüleri, bu manzara aslında her şeyi anlatıyor.
يعني صدق يعني ما يحتاج بعد نشرح لكم على الأشياء الموجودة هنا. هسه من خلال التصوير راح تشوفوها. ما bunu denemek isterim.
<laughs> Şöyle Yiğit Bey, özellikle göstermenizi istiyorum. Bu açılır kapanır pencere ve üst sistemlerden oluşuyor. Ömer Bey, siz çevirisini yaparken ben de sistemleri bir çözmeye çalışacağım.
هذا طبعا السطح المغلف كله على الكهرباء وعلى الريموت، تقدرون تفتحون الجام مالته، الجام مالته والسقف همينه.
Gerçekten çok keyifli. Özellikle Yiğit Bey, şunu göstermenizi istiyorum. Sağ taraftan başladığınız zaman deniz evleri sahilinden bakıyorsunuz. Körfeze kadar kesintisiz bütün manzaraya hakimsiniz bu terasta. Yine birazdan geçeceğiz. Açık terasımızda bir barbekü alanı ve bir duş alanımız da var.
طبعا اليوم الشمس بسامسون كلش حلوة، مع العلم البارحة كان ثلج ودرجة الحرارة حاليا يعني خلينا نقول 1 إلى 2، بس مع ذلك الشمس تخبل اليوم.
Evet, biraz üşüdük. Kapatabiliriz artık değil mi? Atakum sahilinde bulunan bu harika dairenin sunumunu tamamladık. Buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ediyorum. Yorumlarınızla, beğenilerinizle bizlere katkı sağlarsanız YouTube kanalımda çok teşekkür ederim. Hem bana olan eşlik, benimle bana bu videoda eşlik ettiğinden dolayı hem de Arapça tercümelerinden ötürü Ömer Bey'e, Coldwell Banker Park Gayrimenkul Ofisi'nden kıymetli çalışma arkadaşıma, mesai arkadaşıma çok teşekkür ediyorum.
إذا شاهدتوا ويانا الفيديو لحد الآن شكرا لكم. إذا تريدون شقة مميزة وياها جنسية تواصلوا ويانا، لأنه المنظر مال الشقة مو طبيعي، الشقة مواصفاتها مو طبيعية. أشكر تونجاي بي وياي من المكتب، وأتمنى تواصلوا ويانا إن شاء الله على الأرقام الموجودة. أهلا وسهلا بكم. Tuncay Bey teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. En kısa zamanda Ömer Bey'le birlikte bu dairenin satışını gerçekleştirmeyi umuyoruz. Tekrardan izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Lütfen beğenmeyi ve yorumlarınızı unutmayın. Yorumları özellikle bekliyorum. Özellikle bu video kanalında görmek istediğiniz ya da eksik bulduğumuz yanları bizimle paylaşırsanız kendimizi her geçen videoda daha da geliştirmek, sizlere daha iyisini sunmak için elimizden geleni yapıyoruz. Paylaşırsanız çok mutlu oluruz. Mutlu bir gün diliyorum hepinize.